Saniyede yirmi dört Kare YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sinema ve film dolu bir içerikle karşınızdayım. Aksiyon filmlerden hoşlanıyorsanız, takip sahneleri sizin için önemliyse ve güzelse, birazcık silah, azıcık şiddet sizin için sinemada sevilen unsurlarsa bu liste tam da size göre sevgili izleyiciler. Bolca hız, hep aksiyon, yerli yerinde kan ve şiddetle örülü bu listeyi sizler için hazırladım. Bu liste filmsiz geçen geceleriniz için çok güzel bir alternatif olabilir. Hazırsanız başlayalım ama başlamadan önce de Saniyede yirmi dört Kare YouTube kanalına abone olursanız beni çok sevindireceğinizi söyleyeyim sizlere. Şimdi e, çok geniş bir listem var. Bu geniş listemde benim çok önem verdiğim, çok sevdiğim, çok beğendiğim aksiyon filmleri var. E, bu aksiyon filmleriyle ilgili değinmediğim bir nokta kalsın istemiyorum. Bununla ilgili çeşitli notlar aldım. Dolayısıyla bu notlara bakmak için de bilgisayarı da kullanacağım. Yine liste ilerlerken bazılarınız diyecek ki hadi canım yani bu filmi de herhalde sinemanın yakınından geçen herkes biliyordur. Öyle değil. Yani ben bir lisede görev yapıyorum. E, lisede görev yaparken böyle bütün sinema severlerin belki de çok iyi bildiği bazı filmleri e, genç arkadaşlarıma sorduğumda izlediniz mi, ne, ne düşünüyorsunuz diye sorduğumda belki de yüzde doksan e, bu filmleri izlemediğinin farkına vardım. Özellikle iki bin on öncesi filmler yeni nesil tarafından pek bilinmiyor. Dolayısıyla e, bu listeyi hazırlarken böyle gurme sinema severler için değil de e, yeni filmler, yeni filmlerle tanışmak isteyen genç sinema severler için daha yoğunluklu olduğunu söylemek istiyorum. O yüzden hadi canım bu filmde bu listeye alınır mı, bunu zaten herkes biliyordur, bunu söylemene ne gerek var diye düşünüyorsanız bu açıklamayı size yapıyorum. Ama yine de yine de bu listemde çok gurme sinema severlerin bile pek az bildiği bazı filmlerde olacak. Bunu da söyleyelim. Listemin birinci sırasında bir Fransız filmi var. E, Fransızca biraz telaffuzu zor. Ben de burada bazı İngilizce ya da İspanyolca ya da Güney Kore filmleri de var. Ee, kötü Fransızcam, kötü İngilizcem, <laughs> kötü İspanyolcamla telaffuz edebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Her seferinde de bu filmlerin e, zaten Türkçe çevrimini de söyleyeceğim sizlere. Böyle bazen sinema kanallarını da ben izliyorum. Çok beğendiğim sinema kanalları var. Onları da yakında söyleyeceğim. Gerçekten işlerini de çok güzel yapıyorlar. Bu sinema kanallarında içerik üreten e, güzel sinema severler, iyi sinema severler var ve öyle güzel telaffuz ediyorlar ki yani yönetmenlerin isimlerini, oyuncuların isimlerini, filmlerin isimlerini.
Onları da kıskanmıyor değilim ama böyle bir durum var. Şimdiden e, bu telaffuzlar için sizden özür diliyorum. Dediğim gibi birinci sırada e, bir Fransız filmi var. iki bin bir yılı yapımı. Bunu sinemada izlemiştim. Aa, sinemada da ga-, çok büyülenmiştim bu filmden açıkçası. E, Le Pacte des Loups, yani İngilizcesi Brotherhood of the Wolf, Kurtların Kardeşliği. Yönetmen Christopher Gans, e, Samuel Le Bihan, Mark Dacascos, Vincent Cassel, Vincent Cassel ve Monica Bellucci var. Hem gerilim hem aksiyon hem de tarihi bir film. bin yedi yüz altmış dört yılına götürüyor bizi Fransa'da, Gévaudan kasabasına. Gévaudan kasabasına tuhaf, kimsenin anlamadığı, bilmediği, görmediği bir canavar musallat olur ve bu canavar köylüleri katletmeye başlar. Ee, bununla ilgili korku, panik, dehşet yayılmaya başlar ve kral o bölgeye bir hem dedektif hem de bir doğa bilimci yollar. Ee, Gregory Fronsac ve Gregory Fronsac da bir arkadaşıyla, Kızılderili kökenli bir arkadaşı Mani ile gelip bu olayları araştırmaya başlar. Dediğimiz gibi bu gerilim esnasında inanılmaz aksiyonlar da var. Özellikle böyle filmin açılış sekansından sonraki sahnede Fronsac'la Mani'nin köye geldiği, yağmurun böyle yağdığı sahne var ki o sahnedeki o kavga koreografisi, az keşke sinemada izleyebilseydiniz onu ama sinemada izleyemeyenler için de yine iyi bir ortamda şahane bir sahnedir. Dediğimiz gibi tüm kasabada korku ve dehşet hakim. Ee, kasabadaki asillerin de her birinin farklı hikayeleri ve teorileri var. Fronsac ve arkadaşı Mani, canavar kadar başka tuhaflıkların da bu bölgede hüküm sürdüğünü anlamaya başlarlar. İşler iyice zorlaşır. Ne olduğu tam olarak bilinemeyen canavar ise katletmeye devam etmekte. Demiştik filmin henüz açılış sahnesiyle seyirci etkilemeyi başlıyor, başarıyor. Ee, ilk sahneden itibaren merak duygusu tavan yapıyor. Merakla beraber gerilim de yükseliyor. Oldukça sağlam bir kurguyla ilerliyor bir film. A-, biraz önce de söyledik, bu filmin açılışıyla beraber a-, araya harika kavga sahneleri de ekleniyor. Burada da Mark Dacascos bu işin piri olduğunu gösteriyor ve filme, e, adapte olduğu o Mane karakteriyle çok iyi bütünleşiyor. Yani hastası olmuştuk, hayranı olmuştuk filmde. E, Fronsac ve Mani sadece canavara karşı değil, köyün Aktörlerine karşı da oldukça dikkatli olmak zorunda. Çünkü gerçeğin yüzü herkes için çok keskin olabilmekte. Filmin hem senaryosu hem kurgusu gayet yerinde. Senaryo ve kurgu gerilim, merak ve aksiyon duygularını sürekli besliyor. Sanat yönetimi çok başarılı. Dekorlar, kostümler, makyajlar oldukça titiz bir çalışmanın ürünü ve sizi bin yedi yüzlü yılların Fransa'sına götürmeyi başaran bir film. Ee, bir başyapıt değil ancak sıklıkla e, izlediğim, çok da beğendiğim, çok da sevdiğim bir filmdir. Listemin birinci sırasında Kurtların Kardeşliği vardı. Geliyoruz listenin ikinci sırasına. İspanyol filmi var. Sırada bir İspanyol sinemasının özel filmlerinden bir tanesi. Celda iki yüz on bir, Hücre iki yüz on bir. iki yüz on bir İspanyolca ne demek bilmiyorum açıkçası. iki bin dokuz yılı yapımı, yönetmen Daniel Monzon, Luis Tosar, Alberto Ammann ve Marta Etura e, filmin başrollerinde e, yol e, yer alıyor. İspanya'da sinemanın en büyük ödülü Goya ödülleri. Bu filmde Goya ödüllerini silip süpürmüş bir film. Adalet, ahlak ve konumlar üzerine bir hapishane filmi. E, şiddetin dozunun hiç düşmediği, bu yönüyle sarsıcı, temposu ve hareketliliği de neredeyse kusursuz bir film. Ee, biraz da zararlı bir film açıkçası. Gelelim konusuna. Esasında bir gardiyan, gardiyanımız var, Juan Oliver. Bu Juan Oliver e, muhbirlik yapması için mahkumların yanına gider ve o acımasız e, ve son derece sert olan mahkumların yanına yerleştirilir. Amaç, eğer olumsuz bir durum olacaksa, bunlar bir e, isyana kalkışacaksa ya da tuhaf suçlar işlenecekse bunları önceden hapishane yönetimine bildirmek ve gerekli tedbirleri aldırmak oldukça zor bir görev. E, ama ne Juan'ın ne de hapishane yönetiminin düşünemediği, hesaba katmadığı bir şey var. O da toplumsal psikoloji derken hapishanede bir isyan çıkar. Hem Juan'ın hem de Malamadre'nin bundan sonra yapacakları herkes için şaşkınlık vericidir. Bundan sonra da zaten tempo hiç düşmeyecektir.
Y cuando empiece el Cristo, más vale que me maten a mí primero, porque como no me maten, te juro que te voy a sacar hasta el forro de los cojones.
Malamadre yani Malamadre. Fransa ile giriş yaptık. Listenin ikinci sırasında İspanya vardı. Üçüncü sırasına da Japonya'ya gidelim. Japonya'da iki bin üç yılı yapımı Zatoichi. Şimdi yönetmenimiz, başrol oyuncumuz, yapımcımız ve senaristimiz Takeshi Kitano. Japon sinemasına birazcık e, meyilli olanlar Takeshi Kitano ismini Bileceklerdir. Takeshi Kitano gerçekten Japon sineması için çok büyük emekleri olan, dediğim gibi hem yönetmen hem yapımcı hem senarist hem de oyuncu olarak rol alan önemli birisi. Takeshi Kitano Zatoichi'de kör bir samurayın hikayesini anlatıyor. Zatoichi kör bir kılıç ustası. Yolu bir gün bir kasabaya düşer. Aslında Zatoichi kendisine bulaşmayan hiç kimseye bulaşmama konusunda kendine bir söz vermiştir ama kendisine bulaşan birisi varsa da kılıcının ve keskinliğinin ve de Zatoichi'nin hızının tadına bakacaktır. Burada da işler karışır. Zatoichi burada gizemli bir olayı aydınlatmaya çalışırken iki kardeşe de yardım etmeye başlar. Ee, harika kılıç koreografileri var. Bu filmdeki bu koreografileri açıp açıp izlerim. Oldukça başarılıdır. Ee, Japonya'nın bu geleneksel samuray kültürüne ve samuray kılıç sanatına da bir nevi saygı duruşunda bir film. Yine burada kılıçla beraber yağmurlu bir sahnede Zatoichi ve baş düşmanının harika bir e, kavgası var, kılıçlı kavgası var. Ee, yine belli bir süreden sonra tempo neredeyse hiç düşmemeye başlıyor. Yine bir gerilim unsuru var. Bu gerilimle beraber merak da sürekli besleniyor. Hem biz soruların cevabını aramaya, hem o gerilimin dozajı bizi etkilemeye, hem de kılıcın hızı ve keskinliğiyle filme aşık olmaya başlıyoruz. Biraz da komedi unsurları da var açıkçası. Bu da yer yer izleyiciyi rahatlatıyor. Dördüncü sırada filmimizin, pardon listemizin dördüncü sırasında bu sefer de Güney Kore'ye gidiyoruz. Bu sefer gerilim ve korku ögeleri biraz daha baskın ama aksiyonun dozunun hiç düşmediği bir film. Ee, Korece Akmareulbatta I Saw the Devil, yani Şeytanı Gördüm, iki bin on yılı yapımı. Yönetmeni Ji Won Kim ve Güney Kore sinemasının iki büyük oyuncusu var. Daha doğrusu büyük oyuncular var ama bu büyük oyunculardan iki tanesi bu filmde var. Ee, çok aşina olduğumuz Min Sik Choi ve Byung Hun Lee. Gerilim ve aksiyon tarzında demiştik. Ee, şiddet dozajı hayli yüksek bir film. Ee, şimdi bir kahramanımız var. Bu kahramanın karısı bir gün tuhaf ve acımasız bir şekilde katledilir. Ee, ancak kısa süre sonra katilin kim olduğu ortaya çıkar. Ee, bu kahramanımız da özel eğitimli bir polistir aynı zamanda, katili bulur. Bu kadar.
Filmin başlangıcı bu. Filmi özel kılan da aslında bundan sonrası. E, çok değişik bir intikam e, güder. Katili bulur, cezalandırır, sonra serbest bırakır. Sonra tekrar bulur, tekrar cezalandırır, tekrar serbest bırakır ve intikam duygusunu bu şekilde gidermeye çalışır. Ama karşısındaki katil de hakikaten filmdeki gibi şeytan gibi bir adam. E, acımasız, aslında zeki, e, hiçbir şeyden gözü korkmuyor. E, dolayısıyla o da yavaş yavaş planlarını yapmaya başlar. E, intikam almaya çalışan adamla şeytanın bu kapışması e, sürekli aksiyon beslemeye, kan, şiddetin dozajı da artmaya başlıyor. Dolayısıyla e, enteresan ve izleyiciyi çok fazla sürükleyen bir film. I Saw the Devil. Şeytanı gördüm. E, Kore sinemasının iki binli yıllardaki yükselişinin de devamı. E, bir mutlu son vaat etmiyor. Şiddet, aksiyon, hız vaat ediyor. O yüzden bu filmi de izlemenizi tavsiye ediyorum. Yönetmen Ji-won Kim intikam ve hayatta kalma dürtüsünü filminin temeline oturtmuş. Filmin başlangıcından itibaren katili ve neler yaptığını gösteriyor. Hemen kısa süre sonra da intikamcı tarafından ele geçiriliyor katil. Söyledik. E, Min-sik Choi yine muazzam o şeytan kötü adam rolünde. İyi rollerde yakışıyor, kötü rollerde yakışıyor. Her rolün hakkını veriyor. E, bir insan nasıl bu kadar kötü ve acımasız bir adam olabilir ki ve bunu o kadar iyi yansıtıyor ki kendisinden tiksiniyorsunuz adeta. <laughs> Bunu söylemek lazım. Ee, hem Kore sinemasına göz atmak istiyorsanız hem de bu tarz gerilim dozunun yüksek olduğu bir filme göz atmak istiyorsanız ee, bu film tam da size göre. Listemin beşinci sırasına geliyorum. Bugünkü programımın son filmi olsun bu. Kanlı Elmas, iki bin altı yılı yapımı, Edward Zwick'in yönetmenliğini, Edward Zwick, Edward, Edward Zwick'in yönetmenliğini yaptığı, Leonardo DiCaprio'nun, Djimon Hounsou'nun, Jennifer Connelly'nin başrollerinde oynadığı e, biraz klasik Hollywood aksiyon filmlerine benzeyen bir film. E, Sierra Leone'deyiz. Sierra Leone'de iç karışıklıklar, savaş, ölüler, öldürülenler, kaçırılanlar, çocuk savaşçılar, inanılmaz kaotik bir ortam. Bu kaotik ortamın temelinde de, yani aslında iç savaşın temelinde de elmas yatıyor. Balıkçı Solomon ailesiyle mutlu ve huzurlu bir hayat yaşamak istemeye çalışan birisidir. Ama böyle bir yerde elbette bu hayali gerçekleşmeyecektir. Bir gün çocuğu ve ailesi isyancılar tarafından kaçırılır. Solomon da esir alınır. Bu elmas arama kamplarında zorla çalıştırılmaya başlar.
Ee, Solomon hem ailesini kurtarmak ister, ailesini kurtarmak isterken de birden büyük kocaman pembe bir elmas bulur. Bu büyük kocaman pembe elması bir şekilde saklamayı başarır. İsyancıların elinden de kaçmayı başarır. Bu sefer karşısına eski bir asker olan Daniel Archer çıkar. Daniel Archer Solomon'u kurtarma, Solomon'u çocuklarına kavuşturma vaadiyle beraber elmasın peşindedir. Bir de karşımıza gerçekleri arayan gazeteci çıkar ki ondan sonra silah sesleri, takip sahneleri, koşuşturmalar, patlamalar, çatlamalarla dolu bir film ortaya çıkıyor. Tabii bu filmin alt metninde de aslında Afrika'daki bu savaşların tek nedeninin Afrikalılar olmadığı da güzel bir şekilde iş, işleniyor. Yani bir alt metni var, bu alt metninde güzel mesajlar veriyor. Çocuk savaşçılık kavramına eğiniyor ki bu çocuk savaşçılık kavramı korkunç bir kavram. Bunun yanında e, Leonardo DiCaprio, Daniel Archer eski asker, elmas düşkünü, para düşkünü rolünde sert, hızlı, acımasız bir eski asker rolüne yakışmış. Yani Leonardo DiCaprio'yu biz bundan önceki filmlerde daha çok böyle aşk adamı rolünde görmüştük. Ama bu filmden sonra zaten Leonardo DiCaprio bu tarz rolleri daha fazla kotardığını gösterecek ve hatta bu yolun sonunda tam da böyle bir rolle bir Oscar alacak. Ee, Sierra Leone'li Solomon rolünde Djimon Hounsou var. Çok başarılı bir karakter yaratmış. Yani Sierra Leone'de ailesi ve çocuklarıyla yaşayan balıkçı Solomon nasılsa bunu inanılmaz güzel yaşatmış. Şöyle not almışım ben. Bunu ezberimden söyleyemeyeceğim. Güçlü ama çaresiz, akıllı ama kafası karışık. Zenginliğin üzerinde oturuyor ama ailesi için endişelenmesi gerek. Çok çalışması ancak az düşünmesi isteniyor. Rolünün hakkını da veriyor. Filmin temposu filmin başından sonuna kadar hiç düşmüyor. Bu yüzden çok sağlam bir aksiyon filmi dedik Kanlı Elmas için. Listemde beş filmle beraber bu listenin ilk bölümünü bitiriyorum. Bu liste bölümler halinde devam edecek. Daha önce de söylemiştim. Bu içerikleri sevdiyseniz kanalıma abone olursanız bu tarz içerikleri üretmek için beni de desteklemiş olursunuz, motive etmiş olursunuz. Sonraki listede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.